Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz Peugeot iki bin sekiz. Dostlar yine bir Peugeot iki bin sekizle birlikteyiz. Fakat bu kez iki bin sekizin aktif paketli bir nokta iki litre turbo yüz beygirlik versiyonuyla birlikteyiz. iki bin sekizin daha önce bir beş dizel ve bir iki turbo manuel versiyonunun videosunu yapmıştım. Fakat o videodaki araç yüz otuz beygirdi. Bu fiyatı en makul olan ve yüz beygirlik bir iki turbo benzinli motora sahip olan iki bin sekiz. Şöyle ışıklarını da yakayım sizin için. iki bin sekiz iki bin on dokuz yılında yenilendi ve eski kasasının yerine bu görmüş olduğunuz otomobil geldi ikinci nesil olarak. Otomobilin dünya üzerinde bir nokta iki litrelik turbo benzinli üç silindirli ve bir nokta beş litrelik dört silindirli turbo dizel motor seçenekleri yer alıyor. Bu seçeneklerin farklı güç versiyonları var. Ülkemizde mesela benzininin yüz ve yüz otuz beygirlik versiyonları var. Otomobilde altı ileri manuel, bu yüz beygirini alsanız da böyle, yüz otuzluğunu alsanız da böyle. sekiz veya altı ileri otomatik şanzımanlar kullanılmış. Tabii bunun bir de elektrik destekli versiyonları var. Onlarda elektronik bir şanzıman kullanılıyor. Bu otomobilin üzerindeki motor yüz beygir güç ve iki yüz beş Newton metre tork üretiyor. Gerçekten de tork seviyesi gayet güzel. Zaten bu otomobile uzun yola çıktığınız zaman sizi yürütecek olan şeyin adı da aslında tork. altı ileri manuel şanzımanla gelen otomobil bin iki yüz kilo civarında bir ağırlığa sahip. Aktif donanım paketli bu arada, en baz versiyonunu inceliyoruz. Ve sıfırdan yüz kilometre hızlanması on nokta dokuz saniye arkadaşlar bu manuel şanzıman ile birlikte. Şimdi bu verilerle beraber otomobil dört yüz elli dört litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. İki katlı güzel bir bagajı var. Ait olduğu platform Opel Mokka, Opel Corsa, Peugeot iki yüz sekiz gibi otomobillerle aynı platform. Peugeot'un E M P iki adını verdiği bir platform. Yani Peugeot, Opel, Citroen bunların tamamının B segmenti otomobilleriyle aynı platform üzerine kurulu olan bir araç bu araç. Şimdi şöyle aracı yakından inceleyelim isterseniz. Ben şöyle tekrar bir ışığınızı yakayım. Şurada ön tarafta led aydınlatmalar var. Alt tarafta dişleriniz var, böyle gördüğünüz gibi aslan dişleri güzel bunlar. Yine bir büyük Peugeot logosu, iki bin sekiz yazısı ki bunun ortası sonsuzluk işareti güzel gözüküyor. Buralar piyano bilek kaplı gördüğünüz gibi. Yan tarafa geçtiğim zaman on altı inç jantlar var. Bunların yanakları biraz daha kalın. Şöyle profilden baktığımız zaman arkadaşlar yan taraflarda şöyle girinti çıkıntılar var. Yine burada girinti çıkıntılar var. Bunlar araca biraz daha farklı bir hava katmış. Aracın büyük ve küt tasarımı gerçekten B S U V'lar arasında çok dikkat çeken bir otomobil olmasına sebep oluyor. Şöyle arkadan baktığımız zaman araçta arkada yine üç tane aslan pençesi şeklinde stop lambası görüyorsunuz. Etrafı karartılmış ve oldukça güzel gözüküyor. Yine ortada bir Peugeot logosu ve iki bin sekiz yazısı. Bu otomobilin yüz beygirlik mi yüz otuz beygirlik mi olduğunu anlamanın kolay bir yolu yüz beygirliklerde tek egzoz çıkışı geliyor, yüz otuzlarda iki tane egzoz çıkışı geliyor. Şimdi şöyle detaylarına geçelim, içine doğru bakalım.
Bagajımız burada. Gördüğünüz gibi kitaplar falan var. Ne kadar malzemenin sığdığını da böylelikle görmüş olursunuz. Şuradaki e, kol vasıtasıyla bunu kaldırıp aşağıda çekebiliyorsunuz. Alt tarafta da şöyle bir alanımız var arkadaşlar. Gayet güzel. Yukarıda tutamaklarımız var. Burası plastik kaplı. Şöyle içine doğru geldiğimizde kapı hissiyatları güzel. Kapılar hafif ama hissiyatları, kapı açma kapanma sesleri gayet güzel arkadaşlar. Şurada sert plastik kapı yüzlerimiz var. Şurası ince bir süngerle kaplanmış. Alt tarafta kapı içi gözlerimiz var. Burası tamamıyla bir B segmenti otomobil. İçine geçtiğim zaman içeride üç tane kafalık var. Diğerlerine göre biraz daha geniş olmasına rağmen yine de ortalama iki kişilik bir B S U V'la birlikteyiz arkadaşlar. Yani mesafe olarak sığarsınız buraya ama omuz mesafesi olarak birazcık sınırlı. Ortada bir kol dayanağı yok fakat burada izofix bağlantıları mevcut. Araçta arkadan ön tarafa bakış açısı benim gözümün önünden böyle. Diz mesafesi şu şekilde gördüğünüz gibi yaklaşık iki üç parmak civarında bir diz mesafesi var. Baş mesafesi de zaten baya baya iyi. Araçta dört tane tutamak var arkadaşlar. Burada var, ön tarafta var. Orta tarafta, arka tarafta herhangi bir aydınlatmamız yer almıyor. Sadece ön tarafta bir aydınlatma var. Şu alt tarafta küçük bir şaft tüneli ve önünde bir kovalık yer alıyor gördüğünüz üzere. Yine ön tarafta kapı hissiyatlarımız gayet güzel. Burada kapı üstlerimiz sert plastik, yine ince süngerlerimiz var arkadaşlar. Araçta ayna kapama var. Şu görmüş olduğunuz buradaki kuşak oldukça güzel gözüküyor. Karbon görünümlü detaylar da benim hoşuma gitti. Yine burada kapı içi gözlerimiz var gördüğünüz gibi. Kapının genel tasarımı zaten çok güzel. Peugeot bu işi çok güzel yapıyor. İçerisine geçtiğim zaman içeride burada gördüğünüz gibi koltuklarımızın renkleri, desenleri oldukça güzel. Yanların kalitesi güzel, ortaları biraz böyle orta kalite hissettiriyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Derinlik ayarı sadece sol ön tarafta var. Sağ ön tarafta mevcut değil. İçerisine bindiğimde bakın burada havalandırma menfezleri çıkıntılı çıkıntılı duruyor. Burada manuel kadranlarımız var. Dolularında bunlarda dijital kadranlar geliyor biliyorsunuz. Hatta üç D görünümlü kadranlar geliyor. Şöyle bir biz de marşımıza basalım isterseniz. Kadranlarımız yine ters. Böyle kibarca çalışan bir araçla birlikteyiz arkadaşlar. Direksiyon derinlik yükseklik ayarı var. Bu direksiyon bu göstergeleri kapatmıyor. Deri kaplı. Burada arkadaşlar hız sabitleme ve limitlemeniz var. Yıllardır Peugeot'un kullandığı bir kol bu. Otomatik farınız var. Otomatik sileceğiniz mevcut arkadaşlar. bir iki turbolarında bu otomobilin geri görüş kamerası üç yüz altmış kamera geliyordu. Bunda sadece park sensörü ve park yardımı geliyor. Bu ekrandan her şeyinizi hallediyorsunuz. Buraya bastığınız zaman klima açılıyor mesela gördüğünüz gibi. Şuraya bastığınız zaman müzik açılıyor. Yine şuradan diğer ayarlara erişmeniz mümkün oluyor. Şuraya açtığımız zaman, bastığımız zamansa stop start on off, park yardımı on off, Düşük hava algılama sistemi, çekiş kontrol sisteminin ayarlarına ulaşabiliyorsunuz. Alt taraftaki tuşlar vasıtasıyla da işte mesela dörtlü flaşörü, kapı kilidini, arka cam buz çözücünü, çözücüyü ve klimanın işte A C maksimum, hemen basıyorsun, maksimum A C açılıyor veya basıyorsun kapatıyorsun. Burada güzel kısa yollar var. Bunun yüz otuz beygirlik versiyonunda çarpışma önleme ve şerit takip oluyordu. Bunda onlar mevcut değil arkadaşlar. Altta, alt tarafa indiğim zaman burada şöyle kocaman bir alan var. Dolularında burada kapak geliyor. Bunda kapak gelmiyor. Dolularında bir de kablosuz şarj geliyor. Şurada bir U S B'niz var. Altı ileri şanzımanın kolu burada. Şurada el freni kolunuz, iki tane bardaklığınız ve on iki volt çıkışınız var. Buradaki tasarım dizaynı ben çok beğendim açıkçası. Çok güzel. Kalite olarak yalnız bir B segmenti otomobille birlikte olduğunuz belli. Şuralar sert, şuralar hafif yumuşak malzeme, şuralar sert ve şuralar sert malzemelerden oluşuyor arkadaşlar. Yukarı çıktığımda burada otomatik kararabilen iç dikiz aynası. Şurada ışıksız makyaj aynaları yer alıyor. Genel olarak bu detayları sunan iki bin sekizde sürüşe geçelim. Çünkü bir iki turbo yüz beygirlik versiyon birçok kişinin gözdesi. Bakalım bu yüz beygirlik versiyonla araç bize nasıl performans gösteriyor. Dortmund'a çıkalım mı? Hadi gidelim. Recep Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Abi iki bin sekizin yüz beygirliğini arıyordum, sen beni buldun.
<laughs> Aynen.
Vallahi on numara oldu gerçekten de. Araban hayırlı olsun bu arada, sen de yeni almışsın.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkürler.
Şu an bin yedi yüz seksen üç kilometrede bu otomobili kullanma şansına erişmiş bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar mikrofonlarımız, ikili mikrofona almıştım zaten de kullanmıyordum. Bugün test sürüşünde deneyeceğim. Daha önce denemiştim, performansını sevmemiştim. Şimdi bir teknik değişiklik yaptım mikrofonlarda. O teknik değişiklikle birlikte tekrar deneyeceğim. Bakalım inşallah güzel olur. Öyle olursa bundan sonra ikili mikrofonla devam edeceğiz ikili videolarda. Şimdi iki bin sekizin içerisine ilk oturduğumda, ki daha önceden çok oturduk, bir sürü video yaptık bu arabayla ilgili. Koltuğu yükseltirseniz kaputun tamamını görüyorsunuz. En aşağı indirseniz bile kaputun uç kısımlarını görüyorsunuz. Yüksek bir otomobil hissiyatı alıyorsunuz. Fakat konsol kısmı birazcık boğucu, çok şoföre dönük. Bir de yüksekte konsolu. Camlarımız dar. Bu arabada en büyük gece yolculuk yaparken özellikle bin üç yüz kilometre yol yaptım. Ee, şöyle bir şey dikkatimi çekti. Bu aydınlatmayı açtığın zaman dışarıyı görebiliyorsun. Genelde gözünü alır, bunu da almıyor. İlginç bir şekilde.
Evet, yok almıyor.
Ee, fakat hani cam yüzeyleri dar. Özellikle arkada oturanlar kısa boyluysa falan e, arka tarafta birazcık daralabilirler. Onun dışında bence B segmenti S U V otomobillerin en güzellerinden bir tanesi bu otomobil. Yani ben zaten sorana da bu paralara genelde T-Roc'la bu arabayı tavsiye ediyorum. B segmentinde bir S U V alacaksa. Bu arabanın fiyatları şu an ortalama bir Qashqai ile aynı. Qashqai'nin yüzü eski, bunun yüzü yeni. Bu biraz daha trendde olan bir otomobil. O yüzden insanlar bunu çok tercih ediyor. Ben alırken de bunu alabiliyordum. Qashqai C S U V diye gittim Qashqai'yi aldım. Fakat şimdi şöyle bir durum var. Bu otomobilin seçeneği daha fazla.
Yani bunda donanım seçenekleri daha fazla, motor güç seçenekleri daha fazla. E bir de tabii ki güncel bir otomobil. O birçok şeyin önüne geçiyor zaten güncel olması bir otomobilin.
Evet.
Gerçekten önemli bir husus. Yukarıyla ayaklarımıza vursun hocam. Heh. Mis gibi. Sivas soğuk ya.
Soğuk soğuk.
Şimdi aracımız altı ileri. Ben bunları beş ileri sanıyordum ilk başta. Baktım altı ileriymiş araba. yüz beygirlik olanları da. O güzel, en azından yüz beygirlikte bir şanzımandan bir kısıntı olmamış yani. Rahat ilerliyorsun yine. Şimdi aracın e, vites geçişleri güzel. Bir sıkıntı yok ama vites yolları uzun bu arabada. Yani mesela iki, dört ve altının yolları kısa. Hemen çekiyorsun. bir biraz uzun. Çok öne gidiyorsun. E, vites değişimlerinde bire, üçe atacağın zaman birazcık böyle seni milisaniye de olsa yavaşlatıyor o mevzu. Ama vites kolunun uzunluğu falan güzel. Sadece burada şuna takarım. Şu kadar güzel tasarım olan bir arabada şu vites kolunun tasarımını ben çok sevmedim.
Evet ya biz de
En azından bir de deri kaplı gelseymiş.
aynen.
Yani direksiyon da deri yapmışlar. Ha, tabii küçük maliyetler büyük maliyetler aslında baktığınız zaman otomobil üreticiler için onu da düşünmek lazım. Ama en azından modeli farklı olabilirdi. Araçta şöyle bir durum var. Bu araba şu an iki bin sekizin en uygunu dört yüz kırk bin lira civarında mı hocam bu araba?
E, Şu anda e, son güncellemeyle birlikte dört yüz kırk dört.
Tamam. Peki seni tanıyalım öncelikle. Ben biraz girdim direkt ama seni tanıyalım ve hemen şey yapalım.
Estağfurullah.
Aracı alma hikayeni dinleyelim.
E, Recep Hancı ben. E, Sivas'ta Türkçe öğretmeniyim. on bir yıldır öğretmenlik yapıyorum. E, Bundan önce, bu araçtan önce bir Toyota Auris'im vardı. E, sıfır bir araç alalım diye niyetlendik. E, tabii piyasada araç da bulmak zor ama e, şans eseri bulduk bir tane. E, ben aracı aldığımda liste fiyatı, kampanya liste fiyatı üç yüz otuz sekiz bin liraydı. Aracı aldık daha, e, hatta aldığımız gün sizle karşılaştık.
Hı hı.
E, yanınıza geldim hemen aracı aldığımız gün.
Eyvallah.
E, şu anda da son güncellemelerle birlikte aracın kampanyalı satışı dört yüz kırk dört bin civarı olması lazım.
Ciddi manada yüksek ama baktığın zaman yüksek de değil.
Evet ya.
Yani dört yüz kırka bugün hala Corolla alabiliyorsun. iki bin sekiz alabiliyorsun.
Evet.
O zaman da üç yüz küsürlere Corolla alabiliyordun ya da iki bin sekiz alabiliyordun. Yarın beş yüz bin liraya Corolla ya da iki bin sekiz alabileceksin.
Tabii.
Aslında hepsi beraber böyle yukarı doğru gidiyorlar.
Beraber artıyor aynı.
Şimdi arabada şöyle bir şey var. Bu arabanın bu bir iki motoru güzel. Fakat bu bir ikinin e, o üç silindirinin titreşimini şanzıman kolunda hissediyorsun bu arabada.
Evet, hissediyoruz.
Yani öyle bir detay var, onu söyleyeyim. Bunu hep söylüyorum. Burada hissediyorsun ama başka bir yerde çok hissetmiyorsun. Burada hissediyorsun.
Direkt elimizi koyduğumuzda titretiyor aynı.
Aynen. Elini koyduğun zaman titremeyi alıyorsun burada. Bu yüz otuzluğunda da böyleydi. İkinci bindiğim uzun yol yaptım. yüz otuzluğunda da böyleydi. Bunda da böyle. Hiçbir şey değişmiyor. Ama genel olarak onun dışında üç silindirliymiş gibi pek bir şey hissetmiyorsun arabada. Bunun dışında e, hiçbir şekilde titreme falan yok. E, Motoru sessiz. Mesela şimdi mesela üç bin devirdeyiz. Bak ağır ağır ilerliyorsun. Şimdi bak basıyorum hocam. Basarken ses var. dört bin devirdeyim.
Yine ciddi bir ses yok. Gerçekten motorun yalıtımı falan gayet güzel. Ee, yalnız bu arabayla biraz gazladığın zaman, gazlarken özellikle sesi çok güzel ve biraz da fazla gelebiliyor devir çevirdiğin zaman.
Evet.
Ee, onun dışında rüzgar sesi yine ortalama bir C segmenti otomobil gibi yüz beş yüz ondan sonra başlıyor. yüz otuzları geçtiğin zaman da içeri alıyorsun bayağı bir. Yapısından dolayı arka taraftan geliyor biraz daha rüzgar sesi. Rüzgarı atarken ses geliyor. Ee, yol sesi çok fazla yok. Mesela bir Japon C segmentinden iyi. Honda'dan iyi. Toyota'dan iyi. Ama mesela Golf'ten kötü. Ondan sonra hani C segmenti hatchback kalem arabalardan Focus'tan da bir tık daha zayıf. E, baktığın zaman ama şöyle iki bin sekiz T-Roc'la beraber yalıtımı en iyi olan B segmenti otomobillerden bir tanesi. B S U V otomobillerden bir tanesi. Bunun kardeşi C üç Aircross var mesela. O buna göre çok sesli. Rüzgar sesi ve yol sesi olarak. Bu onların hepsinden daha sessiz bir araba. Hani bu otomobil tercih ediliyor ama kendi içerisinde, hani aynı grupta, aynı işte platformda falan ama kendi içerisinde bir mantığı da var bu otomobilin. Ona bindiğin zaman, diğerlerine binip sonra gelip buna bindiğin zaman anlıyorsun. Şimdi şuradan Dortmund Airport'a girelim hocam. Ve burada detaylı bir gazlayalım bakalım. Senin de müsaadenle.
Estağfurullah.
Şurada durakta duralım. Durak bizim için belirleyici unsur olsun. Ortalama buradan kalkınca ilk virajda bizim şey bir beş T S I Passat yüz seksen beşleri falan görüyordu. Motor, yani T S I'leri herkes biliyor diye oradan veriyorum. Bu arada yokuş kalkış desteği üç saniye tutuyor. Hafif sardık. Şanzıman birazcık çok ileri geri yapıyorsun. Oradan önünü kesiyor. Dip gaz gidiyorum arkadaşlar. yüz. İki kişiyiz. Ufak arkada yükler var. Çantamız var. yüz yirmi beş. yüz otuz. Bak yüz otuzda direkt
Evet, hissettiriyor.
hissettiriyor. yüz kırk. Bu arada kışlık lastiklerimiz var. Bu hafif bir titreşim yaptırıyor hızla, hızı artırdığımız zaman. yüz kırk sekiz, yüz elli, yüz elli iki, yüz elli dört. Ya bir şey söyleyeceğim. yüz beygir ile yüz otuz beygirliği arasında yani performans olarak yüz otuzdan sonra fark hissediyorsun. Onun altında çok bir şey hissetmiyorsun. Yani çok benzer ilerliyorlar. Tamam, onun performansı tabii ki daha iyi ama çok böyle ciddi bir fark hissetmiyorsun. Bu arada kışlık lastiklerimiz Petlas arkadaşlar. Hava durumumuz şu an iki derece. Yani sınırlarda, tutma sınırlarında. Lastiklerimiz biraz sala sala gelecek, onu söyleyeyim size. yüz otuz beş, dip gaz gidiyorum. yüz kırk. Yokuş performansı atmosferiklere göre çok çok iyi. yüz beygirlik haliyle bile. Yani bastığın zaman tepki alıyorsun. Biraz da bir tık, yani çok değil. Bir tık devir çevirdiğin zaman da yürüyor. yüz kırk üçte döndük mesela buraları.
Atmosferik tempra müsaade ederse gideceğiz. Yolda bazen böyle espri yapıyorum. Şey, dalga geçiyorum zannediyorlar. Gülün diye yapıyoruz ya. Başka bir şey yok yani. yüz on dört. Burada bir girelim, önümüzü görelim. Burada güzel keskin bir yer. Kameradan belli oluyor mu hocam buranın keskinliği? Sen sürekli izleyen biri olarak.
Oluyor oluyor tabii.
Bak. Burası ooo. Bak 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 bak, arkadan hafif geldi ama güzel de döndü.
Evet.
Ya güzel araba ama tabii çok zorlarsan arkadan atıyor bu araba.
Evet.
Ya onu da söylemek lazım. yüz onlarda döndüm orada. Şöyle yüz yirmilere falan çıksam orada bırakacaktı bize. Onu da hissediyorsun yani. Sala sala geliyor. doksan yedi. Burada yine arkadan hafif geldi. Şurada seksen dokuz, seksen üç. Bak burada mesela hocam yine hafif arkadan ufak bir oynaklık. Ya genel olarak B S U V için gayet güzel bir yol tutuşu var bu arabanın. Hani yine Puma bunlardan iyi. Onu söylemek lazım. Ama bu arabanın içerisinde oturmak Puma'nın içinde oturmaktan daha zevkli. Varsın bir tık az tutsun yani. Çok hiçbir problem yok bence. Burası Dortmund Airport'un en dik rampası. yüz on yedi, yüz yirmi. Bakalım buraya nasıl çıkacağız. yüz yirmi iki. Aşırı dik bir rampada böyle çıkıyor bak, böyle hızlanıyor. Gazlarsan yüz yirmi dört. Yavaş hızlanıyor mu? Evet, biraz yavaş hızlanıyor ama aşırı dik bir rampada böyle hızlanıyor bu araba. Gerçekten de performansı bence çok yeterli ya. Normal aile kullanımı için. Bu da biraz torktan dolayı. iki yüz beş tork iyi tork. Bu bir litre turbo motorlarda da mesela en iyilerinden bir tanesi T S I. Onu da götüren şey tork.
Evet.
Adam iki yüz torku koymuş oraya. Yürüyorsun yani. Diyorsun ki araba güzel gidiyor. Ama torktan dolayı. Tabii bunda patates lastikler olduğu için biraz yanda yatıyor bu araba. Ama konforu daha güzel. Baktığın zaman. Şu an bir de son hız görelim hocam. yüz elli sekiz, yüz altmış, yüz altmış dokuz, yüz yetmiş. Bak altıncı viteste yüz seksende dört bin devirin altında gidiyor bu araba. yüz seksen. Kışlıklar olmasaydı yüz seksen yedi, yüz seksen sekiz görürdük burada muhtemelen. yüz seksen iki. Gayet de güzel ilerliyor vallahi. yüz seksen beşlerde falan dört bin deviri görüyor. Devir oranları çok iyi. Bak yüz ellide e, üç bin devirin biraz üzerinde. Tam yüz kırk beşlerde de üç bin devirde ilerliyor bu araba. Bence devir oranları da gayet güzel. Hocam peki ne yakıyorsun?
Valla şu anda benzin fiyatlarına sürekli zam geldiği için bir hesabımız var litreyle altı altı buçuk arası şehir içi.
Biz litreyle ilgileniyoruz. Sen çok sakin kullanıyorsun. altı yedi mesela burada. bin yedi yüz doksanın ortalaması, üstüne ben sıfırlamadım.
Evet.
Gazladım. Buradaki ortalama bunu gösteriyor. altı nokta yedi çok iyi. Bir Erzurum'un varmış bunun içerisinde.
Bir Erzurum'a gittim geldim, evet.
Yani ben bir iki turbo yüz otuzlukta biraz baskılı kullandığım zaman, e, şehir dışında yedi, yedi buçuklara falan çıktım. Sen de muhtemelen çok sakin kullanıyorsun.
Sakin kullandım, evet.
E, evle iş arası çevre yolundan mı gidiyorsun?
Çevre yolunda.
Tamam, çünkü bu yakıt tüketimi çevre yolu yakıt tüketimi.
Aha. Aynen.
E, normal şartlar altında mesela yüz otuzlukla bunun yakıt tüketimi aynı. Bir farkı yok. E, ama yüz otuzluk bir tık daha performanslı ama bunun da fiyatı ciddi manada daha uygun. E, bunun performansı da yeterli, sınır altında değil.
Oradan cezbediyor zaten biraz fiyat bakımından.
E tabi. Şimdi baktığın zaman bu otomobil bence mantıklı bir otomobil. Tabi yüz otuzluk olsa daha iyi ama bu da mantıksız değil yani. Bunun performansı da kötü değil, gayet güzel ilerliyor. Kocaman arabayı iyi götürüyor bu motor. Baktığın zaman şehir içinde bunda da ortalama dokuz litre civarında. Şehir dışında da yaklaşık olarak normal senin kullanımı gibi kullanırsan beş buçukla falan gezersin.
Evet.
doksan, yüz, yüz on. Ben gibi kullanırsam yedi, yedi buçuk litre bu da yakar ama yani. Şimdi bir de o var. Şuradan dönelim. Bu arada dönüş yapımız da gayet güzel arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hocam çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ne demek.
Ee, bu arada arkalar torsiyon arkadaşlar. Az önce arkalardan salmamızın falan sebebi oydu. Önde oturanlar için konfor güzel ama arkadakiler için konfor muhteşem değil.
Evet.
Ha şu var, B S U'ların hepsi torsiyon.
He.
Yani şey yok. Yine B S U'lar arasında benim arkasında en rahat ettiğim araba da bu. Onu da söyleyeyim yani. Buna Volkswagen'de dahil hepsinden daha rahat ettim bu otomobilde. Onu da söylemekle beraber e, videoyu kapatıyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.